Merhaba. SpeakUpTalks Podcast ağının bir parçası olan İngilizce Yolculuğu'nun yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Selin. Her zamanki gibi yanımda da sevgili partnerliğim, analitik beynim, problem çözücüm Burak var. Nasılsınız bakalım? Umarım herkes enerjiktir bugün.
Herkese merhaba. Ben de çok iyiyim Selin. Umarım dinleyicilerimiz de bizim kadar iyidir ve İngilizce yolculukları tam gaz devam ediyordur. Geçen bölümlerde İngilizce öğrenmenin sadece gramer ve kelime ezberi olmadığını, aslında keyifli bir yolculuk olduğunu konuşmuştuk.
Aynen öyle. Hatta ilk bölümde Türkçe düşünmeden akıcı konuşabilmek için chunking tekniğinin ne kadar önemli olduğunu anlatmıştık. Yani o gitmek istiyorum gibi kalıpları tek tek çevirmek yerine bütün halinde beynimize kazımanın püf noktalarını öğrenmiştik.
Kesinlikle. İkinci bölümde ise yine çok sık karıştırılan kelime çiftlerini masaya yatırmıştık. Affect ve effect, than ve then gibi kelimelerin arasındaki ince farkları örneklerle çözmüştük. Beynimizi İngilizce düşünmeyi alıştırmanın ne kadar önemli olduğundan bahsetmiştik.
Ah evet, o kelimeler gerçekten tam bir sınavdı. Ama artık kafamız çok daha net, değil mi? Üçüncü bölümde de günlük hayatta karşınıza çıkabilecek deyimler ve ifadelerden bahsettik. Break a leg, bite the bullet, miss the boat gibi. Onlar da İngilizceyi bambaşka bir seviyeye taşıyor gerçekten.
Dördüncü bölümde ise duygularımızı ifade etme konusuna daldık. Feeling drained, overwhelmed, on edge gibi, yani kendini doğal ifade etmenin yollarını keşfettik. Beşinci bölümde ise iş dünyasında kendimizi profesyonelce nasıl ifade ederiz? Touch base, get the ball rolling, think outside the box gibi ifadelere baktık. Ve altıncı bölümde de sunumların sırlarını çözdük. Delighted to be here, to recap, call to action gibi ifadelerle sahneye nasıl hakim oluruz öğrendik.
Evet. Bayağı yol kat ettik İngilizce yolculuğumuzda. Peki, madem akıcılığa ve doğal konuşmaya odaklanıyoruz, bugün ne konuşacağız Selin? Benim aklıma Türkçesi neydi bunun? Nasıl söylerim ki bunu? Dediğimiz ama İngilizce'de bolca kullanılan günlük konuşmalarımıza o doğallığı katan, bazen anlamsız gibi duran ama aslında çok şey anlatan ifadeler geliyor. Hani sen de 5. bölümün sonunda ipucu vermiştin. Günlük konuşma ara sözleri ve ünlemleri diye.
<laughs> Ya tam da istediğim konu. Bu sanki dil öğrenirken bir sonraki seviyeye geçmek gibi bir şey. Özellikle konuşurken o boşlukları doldurmak, dinleyiciye "dinliyorum" mesajı vermek ya da duygusal tepkilerimizi anında yansıtmak bazen zor oluyor gerçekten. Hazırsanız bence hiç vakit kaybetmeden dalalım konuya. Bu bölümde seçeceğimiz ifadeler, inanın bana, hem İngilizcenizi bir üst seviyeye taşıyacak hem de sizi çok daha doğal konuşturacak.
Aynen öyle. İlk ifademizle başlayalım o zaman.
Aha ya da mhm. Selin, sence bunlar ne anlama geliyor olabilir? Sanki dinlediğini onaylama gibi, değil mi? Aha. Mhm. Hmm. Telefonda konuşurken falan çok duyuyorum bunu. Karşı tarafın anlattığını dinlediğimi, anladığımı belirtmek için kullanırım sanki.
Kesinlikle tam isabet. Aha ve mhm. Karşıdaki kişiyi dinlediğini, anladığını ve onayladığını belirtmek için kullanılan çoğunlukla sözel dilde karşımıza çıkan seslerdir. Hani böyle evet evet der gibi ama daha doğal ve kısa. Bir nevi sözel geri bildirim gibi düşünebilirsin.
Ya gerçekten mi? Çok kullanışlıymış o. O zaman birisi bana bir şey anlatırken "Aha, go on" diyebilirim. Ya da bir fikre katılıyorsam "Mm-hmm, that makes sense."
Aynen öyle. Mesela, "So I was trying to fix the printer and it just wouldn't work." Aha. Yani yazıcıyı tamir etmeye çalışıyordum ve bir türlü çalışmadı. Hı. Ya da "I think we should delay the meeting until next week." Hı. I agree. Yani bence toplantıyı haftaya ertelemeliyiz. Hı. Katılıyorum. Gördün mü? Ne kadar da işe yarıyor. Sadece yes demekten çok daha doğal ve konuşmayı akıcı hale getiren bir ifade.
Süpermiş. Not aldım hemen. Aha. Mhm. Hadi ikinci ifademize geçelim.
İkinci ifademiz well. Selin, bu da kulağa böyle bir duraklama, düşünme anı gibi, değil mi? Yani
Well. Vay canına. Bu da yine konuşmaya başlarken ya da bir konudan diğerine geçerken kullanılıyor gibi. Belki de bir şeyi açıklarken biraz düşünerek konuşmak istediğimde.
Tam 12'den vurdun Selin. Well, birçok farklı anlama gelebilen çok yönlü bir ara sözdür. Genellikle bir duraklama, bir düşünme anı, konuyu başlatma veya bir cevabı yumuşatma gibi durumlarda kullanılır. Hani böyle şimdi bakalım. Yani şöyle ki deriz ya, tam o an.
Vay, tam da bazen yaşadığım bir his ya. O zaman bir soruya cevap verirken düşünmek için "Well, that's a good question" diyebilirim. Ya da bir şeye geçiş yaparken
Aynen öyle. Mesela, "Well, I don't know if that's the best approach." Yani pekala, bunun en iyi yaklaşım olduğundan emin değilim. Ya da "Well, let's move on to the next topic." Evet, bir sonraki konuya geçelim. Yani böyle konuşmayı daha yumuşatan ve akıcı kılan ifadeler oldu Selin.
Kesinlikle ya. Bazen hayat tam da böyle durumları getiriyor karşımıza, değil mi? Dördüncü ifademiz ne? Merak ettim şimdi.
Dördüncü ifademiz you know. Senin bu kelimeyi çok duyuyoruz aslında, değil mi?
Özellikle karşıdaki kişinin zaten bildiğini varsaydığımızda.
You know, evet. Sanki biliyorsun işte, hani gibi bir anlamı var. Konuşurken biraz boşluk doldurmak ya da bir şeye dikkat çekmek gibi.
Bravo Selin, yine tam isabet. You know, hem bir duraklama doldurucu olarak hem de karşıdaki kişinin zaten bildiği bir şeye atıfta bulunarak onu konuşmaya dahil etmek için kullanılan, hani böyle biliyorsun o mesele deriz ya, tam da o.
Anladım. O zaman bir hikaye anlatırken "It was really cold outside, winter cold" diyebilirim. Ya da birine bir şey hatırlatırken
Aynen öyle. Mesela she's always so energetic, like a morning person. Yani o her zaman çok enerjik, biliyorsun, bir sabah insanı gibi. Ya da we went to that new restaurant, the one near the park. Yani o yeni restorana gittik biliyorsun, parkın yanındaki. Yani böyle konuşmayı daha doğal ve sohbetvari hale getirmek için birebir.
Süpermiş. Gerçekten günlük hayatta çok kullanılabilecek pratik ifadeler bunlar. Peki Burak, bu kadar ara söz konuşurken dinleyicilerimizden bir ricada bulunsak mı? İngilizce yolculuğumun devam etmesi için ve daha fazla pratik içerik üretebilmemiz için lütfen bizi Instagram ve YouTube sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve bölümlerimizi beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da merakla bekliyoruz. Hangi konuları işlememizi istersiniz? Paylaşımlarınız ve beğenileriniz bizi çok motive ediyor, haberiniz olsun. Hadi devam edelim.
Dördüncü ifademiz like. Selin, bu da kulağa gibi demek gibi, değil mi? Ama konuşmalarda bazen farklı anlamlarda da kullanılıyor gibi.
Aynen öyle. Bu zaten kulağa da çok genç ve modern geliyor. Like'ın sadece benzetme değil, aynı zamanda tereddüt, vurgu veya örneklendirme için de kullanıldığını duymuştum daha önce.
Doğru tahmin. Like gerçekten çok yönlü bir ara sözdür. Bir duraklama doldurucu olarak bir şeyi örneklendirirken, bir ifadeyi yumuşatırken veya bir şeyi vurgularken kullanılır. Hani böyle yani sanki gibi deriz ya, tam o an.
O zaman bir şeyi şaşırdığımda I was like, "Wow, that's amazing" diyebilirim. Ya da bir şeyi anlatırken he was like really angry.
Kesinlikle doğru. She was like the nicest person I've ever met. O yani tanıştığım en iyi insandı. Ya da it was like impossible to finish on time. Yani zamanında bitirmek imkansızdı. Bu ifade konuşmayı daha spontane ve rahat hale getirmek için harika.
Like. Tamamdır, bu da cepte. Çok seviyorum böyle günlük kullanımları. Beşinci ifademiz ne Burak?
Beşinci ifademiz I mean. Selin, bu da kelime olarak demek istediğim gibi, değil mi? Kulağa bir şeyi açıklama veya düzeltme gibi geliyor.
Hmm, I mean. Ay, çok doğru. Sanki bir şeyi daha net ifade etmek, önceki bir açıklamayı düzeltmek veya bir şeye vurgu yapmak istediğimde kullanırım.
Kesinlikle doğru. I mean, bir önceki ifadenizi açıklamak, düzeltmek, daha detaylı bilgi vermek veya bir şeye vurgu yapmak için kullanılır. Hani böyle, yani demek istediğim açıkçası deriz ya, tam o an.
O zaman bir yanlış anlaşılmayı düzeltirken "It wasn't exactly what I meant. I mean, I wanted something simpler" diyebilirim.
Aynen öyle. Mesela, "It's a tough decision. I mean, there are pros and cons to both options." Zor bir karar. Yani iki seçeneğin de artıları ve eksileri var. Ya da "She's really talented. I mean, her work speaks for itself." O gerçekten yetenekli. Yani işi kendini belli ediyor. Bu ifadeyle düşüncelerini daha net ve kapsamlı bir şekilde aktarabilirsin.
I mean. Okey, bu da tamamdır. Gerçekten bayağı farklı ve ilgi çekici ifadeler öğreniyoruz bugün. Altıncı ifademiz ne Burak?
Altıncı ifademiz actually. Aslında gibi bir anlama geliyor. Bu da yine tuhaf, değil mi? Sanki gerçek durumu belirtmek, bekleneni ifade etmek gibi bir şey mi?
Actually. Evet, kulağa bir şeyi düzeltmek, bir beklentinin aksini söylemek veya bir konuya açıklık getirmek gibi geliyor.
Çok doğru Selin. Actually, genellikle bir düzeltme yapmak, beklenen veya varsayıların aksini belirtmek, bir konuya beklenmedik bir detay eklemek için kullanılır. Hani böyle aslında durum öyle değil, gerçekte deriz ya, tam da o.
Aa, evet anladım şimdi. O zaman birine bir şey sorduğunda ama doğru bildiğini düşündüğün şey yanlışsa, "I thought you were busy, but actually I'm free today" diyebilirim.
Aynen öyle. Mesela, "He said he was coming, but actually he decided to stay home." Geleceğini söyledi ama aslında evde kalmaya karar verdi. Ya da "The movie wasn't very good. Actually, it was quite boring." Film çok iyi değildi aslında, bayağı sıkıcıydı. Bu konuşmaya doğallık katan ve incelikli düzeltmeler yapmanı sağlayan bir ifade.
Actually, süpermiş. Her şeyin daha net anlaşılması lazım demek ki. Peki, yedinci ifademiz ne olsun?
Yedinci ifademiz so. Selin, bu da sanki yani bu yüzden gibi bir anlama geliyor. Ama konuşmalarda başlarken de çok kullanılıyor gibi.
So. Evet, kulağa bir konuya giriş yapmak, bir sonuca varmak veya bir şeyi özetlemek gibi geliyor.
Tam isabet. So, bir konuşmaya, bir fikre veya bir açıklamaya giriş yapmak için kullanılır. Aynı zamanda bir önceki cümlenin sonucu veya özeti olarak da işlev görebilir. Hani böyle, ne oldu? Yani sonuç olarak deriz ya, tam o an.
O zaman yeni bir konuya başlarken "So, what are we discussing today?" diyebilirim ya da bir hikayenin sonucunu anlatırken "So, what happened next?"
Kesinlikle. So, what happened next? Peki sonra ne oldu? Ya da so basically we need to revise the whole plan. Yani temelde tüm planı gözden geçirmemiz gerekiyor. Bu konuşmanın akışını sağlamak ve dinleyiciyi yönlendirmek için çok sık duyacağın bir ifade.
So, harika. Bu da cepte. Sekizinci ifademiz ne Burak?
Sekizinci ifademiz right ya da see. Selin, bunlar da sanki değil mi, anladın mı gibi bir anlama geliyor. Onay aramak için mi kullanılıyor?
Right, see. Evet, kulağa bir ikide onay aramak, dinleyicinin anladığından emin olmak veya dikkatini çekmek gibi geliyor.
Çok doğru Selin. Right ve see ifadeleri karşıdaki kişinin söylenenleri onaylamasını veya anladığını teyit etmesini beklerken kullanılır. Hani böyle haklıyım değil mi? Ya da bak gördün mü deriz ya. Tam da o.
O zaman bir fikir ortaya attığımda "It's a great idea, right?" diyebilirim. Ya da bir şeyin neden olduğunu gösterdiğimde "I told you it would work, see?"
Aynen öyle. Mesela the new system is much faster, right? Yeni sistem çok daha hızlı, değil mi? Ya da he's always late, see? That's why I don't trust him. O hep geç kalır. Bak gördün mü? Bu yüzden ona güvenmiyorum. Bu konuşmayı interaktif hale getiren ve dinleyiciyi aktif tutan ifadeler.
Right, see. Okay, bu da tamamdır. Dokuzuncu ifademiz ne olsun?
Dokuzuncu ifademiz anyway. Neyse ki veya her neyse gibi bir anlama geliyor. Bu da sanki konu değiştirmek, özete geçmek gibi bir şey mi?
Anyway. Evet, kulağa bir konuyu kapatıp başka bir konuya geçmek veya bir önceki tartışmanın detaylarını atlayıp ana fikre dönmek gibi geliyor.
Doğru tahmin. Anyway, bir konuyu sonlandırmak, konuyu değiştirmek veya bir önceki kesintinin ardından ana konuya geri dönmek için kullanılır. Hani böyle her neyse, şunu geçelim, lafa dönelim deriz ya, tam da o.
O zaman uzun bir ara verdikten sonra veya bir sohbetten sıkıldığımda "Anyway, what were we talking about?" diyebilirim.
Kesinlikle. The meeting was long, but anyway, we made some good decisions. Toplantı uzundu ama her neyse iyi kararlar aldık. Ya da I know I went off topic, but anyway, let's get back to the main point. Konudan saptığımı biliyorum ama her neyse ana konuya dönelim. Bu, konuşma akışını düzenleyen ve geçişleri kolaylaştıran bir ifade.
Anyway. Bu da tamam. Ve geldik 10. ifademize.
10. ifademiz oh. Selin, bu da çok basit gibi duruyor ama o kadar çok farklı anlamda kullanılabiliyor ki, değil mi?
Oh.
Evet, kulağa şaşkınlık, hayret, farkındalık, hayal kırıklığı veya hatta bir şey hatırlama gibi çok farklı duygusal tepkileri ifade etmek için kullanılıyor gibi.
Tam isabet. Oh gerçekten çok yönlü bir ünlemdir ve konuşmacının o anki duygusal durumunu veya yeni bir bilgiye verdiği tepkiyi belirtir. Oh no, hayır olamaz. Oh really? Gerçekten mi? Oh wow, vay be. Oh I see, anladım gibi varyasyonları da vardır.
O zaman kötü bir haber duyduğumda "Oh no, that's terrible" diyebilirim. Ya da yeni bir şey öğrendiğimde "Oh, I didn't know that."
Aynen öyle. Mesela, "Oh, you're here. I didn't see you." Ah, buradaymışsın. Seni görmedim. Ya da "Oh, so that's how it works." Ha, yani böyle çalışıyormuş. Bu, günlük konuşmalarda duygusal tepkilerini anında yansıtabilmen için harika bir ünlem.
Wow, gerçekten de bayağı ünlem ve ara söz çözdük bugün. Uh-huh, mm-hmm, well, you know, like, I mean, actually, so, right, yani see, anyway ve oh. Harika bir bölümdü bence.
Kesinlikle. Bu tür günlük ifadeleri bağlam içinde öğrenmek ve bol bol örneklerle pekiştirmek çok önemli. Tek tek ezberlemek yerine cümleler içinde nasıl kullanıldıklarını anlamak akılda kalıcılığını artırır ve konuşmalarını daha akıcı ve doğal hale getirir.
O zaman dinleyicilerimiz için cepte kalsın ipuçları neler olur Burak? Bu ifadeleri daha iyi öğrenmeleri için ne yapmalarını önerirsin?
Öncelikle bu bölümde öğrendiğiniz ünlemleri ve ara sözleri bir günlük konuşma defterine not alabilirsiniz. Her ifade için kendi günlük hayatınızdan veya hayal ettiğiniz senaryolardan birkaç örnek cümle yazmak çok faydalı olacaktır. Bu sizi onları içselleştirmenizi sağlar.
Evet, bu güzel fikirmiş. Kendi deneyimleriyle bağ kurmak önemli.
İkincisi, bol bol İngilizce filmler, diziler, podcastler veya YouTube videoları izlemeye ve dinlemeye devam edin. Bu ifadeleri farklı bağlamlarda duydukça beyniniz onları otomatik olarak tanımaya ve kullanmaya başlayacaktır. Özellikle karakterlerin doğal sohbetlerini izlerken bu ifadelerin nasıl kullanıldığına dikkat edin.
Evet, pratik yapmak çok önemli. Hatta shadowing yapabilirsiniz, duyduğunuz ifadeleri taklit ederek tekrarlayabilirsiniz. Bu da ağız kaslarımızı çalıştırır, değil mi?
Aynen öyle. Ve son olarak bu ünlemleri ve ara sözleri günlük konuşmalarınızda veya yazışmalarınızda kullanmaya çalışın. Bir arkadaşınızla sohbet ederken, bir mesajlaşmada veya hatta kendi kendinize aynanın karşısında konuşurken. İlk başta belki garip gelebilir ama kullandıkça dilinize oturacaktır. Hata yapmaktan asla çekinmeyin.
Süper ipuçları. O zaman bu haftanın görevi dinleyicilerimizden gelsin. Bu bölümde öğrendiğimiz ara sözlerden ve ünlemlerden en az 3 tanesini bu hafta içinde kullanmaya çalışın. Hatta bir cümle kurup sosyal medyadan bizimle paylaşabilirsiniz deneyimlerinizi. Biz de sizin cümlelerinizi görmek için sabırsızlanıyoruz.
Evet,
İngilizce yolculuğunun bu bölümünün de sonuna geldik. Bugün İngilizce'de günlük konuşmalarınıza doğallık katan ünlemleri ve ara sözleri inceledik ve umarım artık bu ifadeleri daha rahat kullanabilirsiniz.
Kesinlikle. Unutmayın, İngilizce yolculuğu bir maraton, sprint değil, adım adım keyifle ilerleyeceğiz. Bir sonraki bölümde ne konuşacağız Burak? İpucu var mı?
Belki de İngilizce öğrenirken karşılaştığımız ama Türkçe'de de benzerleri olan atasözleri ve deyimler gibi bilgelik dolu ifadeleri masaya yatırabiliriz. Hani böyle her işte bir hayır vardır gibi o tür kalıplar.
Aa evet, İngilizce atasözleri ve değişmez ifadeler. Bu çok işimize yarar. Hem kültürel bir bakış açısı sunar, hem de dilimizi zenginleştirir. Süper bir konu.
O zaman bir sonraki bölümde İngilizcenin bilgelik dolu ifadelerini masaya yatıracağız.
Harika. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İngilizce yolculuğunun yeni bölümlerini kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Hangi konuları işlememizi istersiniz? Lütfen yazın. Paylaşımlarınız ve beğenileriniz bizi çok motive ediyor, haberiniz olsun.
Evet, kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.
Hoşça kalın.